Kadının ev işi yapmaması boşanma sebebi olabilir mi? Bu soruya Yargıtay cevap verdi. Yüksek Mahkeme kadının ev işlerini yapmamasını boşanma sebepleri arasında saydı.
Kadının ev işi yapmaması boşanma sebebi mi sizce?
Hayır değil.
Hayır canım, öyle bir şey olabilir mi? Olamaz.
Hayır diyorsunuz, olamaz.
Aynen öyle, olamaz yani.
Hayır, tabii ki de hayır.
Onlar hayır dedi ama son sözü Yargıtay söyledi. Kadının ev işlerini yapmaması boşanma sebebi sayıldı. Bursa'da bir süredir şiddetli geçimsizlik yaşayan çift mahkemeye başvurarak karşılıklı boşanma davası açtı. Kadın eşinin kendisine sürekli cahilsin diyerek hakaret ettiğini ve şiddet uyguladığını söyledi. Erkekse eşinin hiçbir şekilde ev işi yapmadığını ve sık sık evi terk ettiğini öne sürdü. Mahkeme erkeğin daha fazla kusurlu olduğuna ve çiftin boşanmasına karar verdi. Az kusurlu bulunan kadına 10 bin lira maddi ve 10 bin lira manevi tazminat verilmesi gerektiğine hükmetti. Ağır kusurlu bulunan adam tazminat kararına itiraz etti. Ev işi kadının görevi mi?
Evet. Kadının görevidir.
Kadın hizmetçi değil ki.
O zaman ben de eşimin de yapmasını istiyorum. O zaman ben boşayayım.
Ki öyle bir şey için boşanılmaz ama temizlik de imandan gelir.
Bölge Adliye Mahkemesi kadının güven sarsıcı davranışlarının ispatlanamadığı gerekçesiyle erkeğin istinaf başvurusunun reddine karar verdi. Hüküm erkek tarafından temyiz edilince devreye Yargıtay 2. Hukuk Dairesi girdi. Son noktayı Yargıtay koydu. Yüksek Mahkeme eşine hakaret eden adamla ev işi yapmayan kadını eşit kusurlu buldu ve kadına tazminat ödenmemesi gerektiğine hükmetti. Boşanma sebebi sayılır mı kadının ev işi yapmaması?
Kadınlar lazım iş yapsın. Kadınlar evi parlattırır, haneyi düzelttirir, kocayı düzelttirir. O iş yaptırma herkes paral paral olur. Kavga çıkmaz.
Kadının işi midir temizlik yapmak?
Aynen. <laughs> Aynen.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben bir şey düşünmüyorum. Söyledi.
Cevapsız bıraktınız.
Söyledi zaten.
Kızdı size hanımefendi.
<laughs> Yani kızdı. <laughs>
Yok, hem kadının hem erkeğin ortaklaşa bir işi.
Hayat müşterek, erkeğin de yardım etmesi gerekiyor.
Banyoyu mutlaka erkekler bu.
Aynen.
Lavabo erkeğin işi.
Lavabo erkeğin işi.
Hiç kadına